Evde kalın, evde kalın, evde kalın. Bütün dillerde aynı ortak çağrı yapılıyor. Peki neden? Alman televizyonunda yapılmış bazı tespitler vardı. Çoğunluk haklı olarak öncelikle tespitlerdeki olası ölüm sayısına odaklandı. Öyle olunca önlem kısmı gölgede kaldı. Önlem konusunu ve gerekçesini en iyi özetleyen tespitlerden biri olduğu için iş işten geçmeden sizlerle paylaşmak istedim. Koronavirüs konusunda ana hedef başlangıçta mümkün olduğunca az sayıda kişinin bu virüsü kapması. Sebebi de şu, eğer virüsün katlanarak yayılma hızına karşı önlem alınmazsa sağlık sistemi aşırı yüklenme sebebiyle çöküyor. Yani her şey hastalıkla mücadelenin zamana yayılmasına bağlı. Hastalıktan kurtulmak için ideal sağlık hizmeti alabilmek, virüsün yayılma hızının uzun bir zaman dilimine dağıtılmasına bağlı. Böylelikle yine aynı sayıda kişi hasta oluyor ama aynı anda değil. İşte burası kilit nokta. Çünkü yavaş yavaş durum sakinleşecek. Bu sırada da herkes modern tıbbın imkanlarından en üst seviyede yararlanabilecek. Koronavirüsü yeneceğiz ama bunun için belli ki zamana ihtiyaç var. Zaman kazanmak için de el yıkama, mesafeyi koruma, evde kalmak gibi şeyler hayati önem taşıyor.